Ya olabilir, normal ya.
Ruhun Ruhun ihtiyar mı?
Ruhu genç adamın.
Ne ihtiyar oğlum? 35 yaşlı mı?
<laughs> Ruhu genç değil mi?
Sen seçsene kanka bir şey. Ben giriyorum hemen. Öncü kaldı oğlum yine sana.
Ya bana yine aynen yine bana öncü kaldı. Ben öncülük bir şey değilim. Ben arkadan böyle löklemeyi seven Reyna tipindenim. Bana niye Sky aldırıyorsun?
Arkadan lörklemeyi seven Reyna tipi olamaz bir kere.
Ben seviyorum.
Abi 35 yaşlı mı ya?
35 yaşlı abi ya.
Ya 1900'leri görmüşsün, ne konuşuyorsun?
Oha ben öldüm.
Hayır bana salsana abi.
<laughs>
Gene bunlar
Var mı info?
Last player standing.
Görmedim bile adam. Hepsi şeyde C'de. Biri double door'da.
Clover nasıl oynuyor anlamadım ben.
30 seconds left.
Gördün onu karşıda. Erkekliğe bak.
52 deadlock.
Abi Allah'ım.
Merak etmeyin bizde oyun, merak etmeyin.
Hayatta kalacaksın.
Reyna'ya reportlayın.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Şaka lan, latife yapıyorum.
Kral bu latife değil yalnız, eşek şakası.
Abi Stinger falan çeksenize ya.
Yok yok, ekonomi yapalım. Bunu eğer alamazsak önümüzdeki iki tur yine
Ekonomist misin oğlum sen? <laughs> Bir şey olmaz abi ya. Abi sen güvenmiyor musun bana? Allah.
Al vandal al.
Abi ne olacak ya?
Kurt atacağım, kurt atacağım.
78
I'm out of here.
öldü.
Merak etme, halledeceğiz. Kıbrıs'ın bir lafı var. Her şeyi halledeceğiz.
I'm out of here.
Ama halletmezler hiçbir şey her şey. <laughs> Hiçbir şey hallet.
Reloading.
Site temiz.
Değil gibi ya.
Smoke işi var bir tane de orada aşağıda.
Heaven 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 dikkat. Heaven var. Heaven.
Sky's falling.
Sky gitme yavrucuğum, gitme.
My ult's ready.
Can ver.
B geliyor.
One enemy remaining.
Lan.
Artı gelsin sana.
Bak işte adamı öldürebilecek ya, oturdum arkada. Adam bile vuramayan bir adama can verdim.
Artı adam bile vuramıyorum.
I'm over them.
Köpek vurduk ya.
Arkamız var bu arada.
Heal over here.
Şuradan.
Arka geldi.
Arka geldi.
One enemy remaining.
Allah sakın.
Dash attı, dash attı.
Last player standing.
Aa çok kötüydüm.
Selam.
Kendine güveniyor musun abi? Abi kendine güveniyor musun?
Tabii ki korum, ne diyorsun sen? Allah be.
Abi bunu dedikten sonra da böyle ne bileyim, garip garip
Harbiden.
Bunun klibi lazımdı ya.
olmadım biraz. Klip alıyorum zaten, kayıt oluyorum ben şu an.
Çok acı.
Kral bu klibi bana atar mısın? <laughs>
<laughs> Atarım.
<laughs>
Dönüyorlar.
Dön dön dön, Cloud'a bırak.
B'ye, C'ye dönüyorlar.
Cloud'a bırak.
Double oradan dönüyorlar.
B'ye dönsene. B site koşsana.
Ya beyler çok da iyi gidiyordum halbuki. Orada Spectre var, girme.
Ben onu nasıl yedim lan? Helal lan size.
Last player standing.
Yapma.
Abi kendine güveniyorsun değil mi? Abi sana bir şey diyeyim mi?
Phoenix.
Çok güzel dalga konusu olacağım vallahi bak.
Olsun olacak.
The enemy only looks composed.
Bir şey değil.
Their hearts tell the difference.
Gülsün insanlar da.
A gelsene. A gelsene, A gel. A A A A A A.
Site girdi, A site girdi, koşsana.
Geleyim.
<laughs> Aman maşallah.
Ben oyalıyorum burada.
Maşallah maşallah.
One enemy remaining.
Geldi B'de.
My old friend.
Helal.
Enough of your technology.
Hey yavrum hey.
The future is radiant.
Ya ben de vuramadım. Sadece taradım ve rastgele bir şekilde adam öldü.
<laughs> Benimki daha iyi. Aklıma gelip hep gülüyorum.
Drop var mı?
Drop var mı? Güzel soru. Var.
Yani bu kadar.
Abi adamın A'dan açılması için dua etsenize biriniz.
Esel.
Etmeseniz olur abi.
Oy.
Spike down mid. One enemy remaining.
Karşı.
Spike al, Spike'ı.
Cutting their our spikes down.
Adam A'dan açılıyor işe bak.
Spike down B.
Tamam tamam, sessiz sessiz sessiz.
Sana geliyor.
Açılmayın, göstermeyin. Evet, sen aman gidene.
Helal ya.
Your life will go to
Reyna hile açtı.
Kral sen de oradan mı şey yapmayı düşünüyordun?
Ha.
<laughs> Ondan ya.
<laughs> Güzel taktik.
Değil mi, bir spike kuralım, bu adam çözsün falan filan. Sen dönmeye devam et. 3A var.
Hayatını kurtardım, bence teşekkür etmelisin.
Teşekkür ederiz.
Ben kaldım. Ben kaldım.
Bana bir şey diyeyim mi? Hiç kimse gelmiyor buradan.
My territory, my rules. One enemy remaining.
Ne yapıyor la bu gerizekalı?
Ya oğlum ya.
Ucu ucuna abi.
Abi hiç sıktın mı sen?
Double door'dan geldik, double door.
Herkes sıktı sanıyor için.
Hey yavrum hey be.
Abi.
I'm out of here.
Al Phantom'u da aldım.
Ne oluyor oğlum?
Yapamadım. Yapamadım.
<laughs> Yapamadım.
Bak sen de Phantom'u al.
Bizimki neye öldü?
Still in sight.
Havaya.
O ne abi?
Hava.
Still in sight.
Oksijen.
Oğlum sen var ya.
Adam löktü.
Abi onu vuracaksın mı? Abi. <laughs> Pencereyi boş ver abi abi.
Oo baby. Abi sat, abi sat.
Bela bela bela.
53 53 Ace kime gidiyordu bilmiyorum, vurdum birine.
One enemy remaining.
Bıçak bıçak bıçak.
<laughs> Nice flash.
Bıçak.
Helal lan.
Çok ağır bela ya.
Bıçak bıçak diyorum, aşağı gidiyor.
Hepsi
Ben öldüm abi. Leon vandalımı alsana, koş. Vandalımı al, koş.
Spike down.
Soldan soldan.
Nice. O da solda.
O da burada, o da burada.
Çok güzel sol ya.
Kanka.
Çok güzel sol ya.
Sana demedim ben, diğerini dedim.
E tamam oğlum, adamın bana demediğin.
Bizim Neon galiba oyuncu ya.
Oynuyor değil mi bir tık? Hayır.
Bir tık ya. Helal lan sana. Vandalım vardı.
Pardon, yanlış <laughs> Bu arada sektirecek.
Oğlum bana.
65 yedi Claw. Can çekti.
I'm out of here.
C oynar bu arada. Double önü var hala.
Evet.
B.
One
Spike planted.
Kalktın abi sen ona. Abi smokeçi bir tane atsana. Smokeçi bir tane atsana.
One enemy remaining.
Bıçak atayım mı bıçak?
At. Beklesenize, bekle bekle, vurma vurma vurma. <laughs> Helal abi.
Hissettim.
Alo.
Allah.
Neon orası
Çok çok beni vuruyorlar ya. Sinirlerim bozuyor.
One enemy remaining.
En son buradayım buradayım.
Last player standing.
Ağlım.
<clears throat> Bir şey diyeyim mi? O info biraz sıkıntılıydı ya. Ses var.
2 3.
Sıksana abi, oradan bir şeyler yap.
117 direkt.
Main'e baksana sen. <clears throat>
Arkalamaya
Ya bakmadı, ben çıkacağım.
I've got your trail.
İşte geliyor. Özel.
Fire attım da yeme diye. Nice abi.
Sky 50, 53 yedi.
One enemy remaining.
Cutting their vision.
Helal.
Nice.
You're done. Go, go, go. Listen up.
Ne oğlum, bir şey diyeceğim ya. Şöyle bir şey yapsana kanka. Şurada dur. Side'e girerlerse sana bakmazlarsa ilkini vurma, 2-3 kişi düşürmeye çalış.
Get out of my way.
Flashlıyorum.
Spike down.
Çok iyisin oğlum lan.
80.
Still in sight.
Mid'de o. Mid'de pencere.
One enemy remaining.
Pencere. Pencereden aşağı atladı. Aşağı iniyor. Garaja gidiyor. Helal.
You were barely worth the effort.
Daha gelirlerse ne yapıyoruz?
Geliyorum.
A geliyorlarsa Allah'a havale ediyoruz.
Ya ben <laughs> dua edeceğim değil mi böyle gelip beni vurmasınlar diye. Ah.
Cutting their vision.
Eline sağlık.
One enemy remaining.
<laughs> Abi önümde bekliyor ya.
Shocking. I'm out of here. We're good.
Bıçak bıçak, mermisi yok.
<laughs>
Helal ya.
Eline sağlık.
Defenders win.
Helal sağlık beyler.
Ben yine 31 vurmuşum, yeter ama.
Helal ya.
Beyler, video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçtım. Haydi bay bay.